Değerli izleyenler, bugün çok özel bir konuğum var Erdek'te. Eski öğrencilerimden biri, gurur duyduğum bir öğrencim, yıllardır doktorluk yapıyor ve onunla sizler için bir söyleşi gerçekleştirmek istiyorum bugün. Bengü Yaldız Çobanoğlu bizimle birlikte. Ee, sevgili Bengü'yü yıllardır görmemiştim. Hoş geldin Bengü, nasılsın?
Hoş bulduk hocam. Sizleri gördüm. Çok daha iyi oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kısa bir açıklama yapayım. Bengü Yaldız Çobanoğlu, Bandırmalı eski eğitimci, şu anda günümüzün önemli yazarlar arasına girdi. Sayın Gülayşe Aydemir Yaldız, annesi Bengü'nün ve yüksek kimya mühendisi Salih Yaldız da babası oluyor. Bu kısa açıklama yaptıktan sonra Bengü ile sohbete <laughs> başlayalım. Bengü, önce Kültür ve Eğitim Vakfı Özel Lisesi günlerinden başlamak istiyorum, Bandırma. Nasıl bir okuldu? Hangi öğrenciler, hangi öğretmenler vardı? Neler anımsıyorsun, neler söyleyebilirsin?
Hocam e, bizim zamanımızda tabii Bandırma'daki en güzel okuldu. E, sınavdan puan alıp oraya girmek bizim için bir ayrıcalıktı. Öğretmenlerimiz de e, zamanın İngilizce öğretmenleri. Biz hazırlık okuyarak e, sonrasında ortaokula devam etmiş nesildeniz. Şimdiki gibi değil. Şimdi çok hazırlık sınıfı kalmadı artık ama evet, evet, evet.
Şevket Dönmez müdür, değil mi?
Ee, Erol Koparan, e, İsmail Bileyici İngilizce hocalarımızdı.
Erol Koparan.
Yani geriye dönüp baktığımda hem aksanlarıyla hem dersleriyle hakikaten İngilizceyi bize o yıl, bir yıl boyunca sadece e, müzik dersimiz, beden eğitim dersimiz Türkçeydi. E, yaklaşık kırk saat haftada dersimiz vardı. O bir yıl boyunca bize İngilizceyi çok mükemmel bir şekilde öğrettiler. Ben hala o hazırlıktaki İngilizcenin ekmeğini yiyorum diyebilirim uluslararası kongrelerde.
Çok kaliteli bir İngilizce eğitimi vardı o yıllarda. Evet. Ee, daha sonra doktorluk seçimi nasıl oldu?
E, hocam siz de bahsettiniz, öğretmen çocuğuyum ben. E, çok yani hani idealist yetiştim. E, ortaokuldan beri doktor olmak istiyordum zaten. E, doktorluk bizim zamanımızda üniversite sınavında önce tercihler yapılıyordu. Sonra puanımız belli oluyordu. Şimdiki gibi değil. on sekiz tercih hakkımız vardı. Hepsini tıp yazmıştım. Doktor olmak istiyorum.
Hangi tıp fakültesi?
Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum hocam. Sonrasında e, altı yıllık tıp eğitiminden sonra uzmanlık sınavına giriyoruz. Tıpta uzmanlık sınavına. Orada da kulak burun boğazı tercih ettim. Kulak burun boğaz uzmanı olarak e, iki bin on yılından beri kulak burun boğaz uzmanıyım.
Doktorluk nasıl bir meslek? Zor mu? Herhalde büyük özveri gerektiriyor değil mi Bengü?
E, hocam zor bir meslek ama sevilmeden yapılacak bir meslek değil bence. Ben işimi çok severek yapıyorum. E, zor bir meslek ama e, e, manevi hazzı hiçbir şeyle ölçülemeyecek bir meslek.
Değişmez. Evet. Türk insanı sağlığına dikkat ediyor mu Bengü?
Vallahi <laughs> ne desem bilemedim hocam.
Evet. Evet.
Yani e, kötü şeyleri kendilerine konduramıyorlar maalesef. Mesela daha ziyade baş boyun kanserleriyle, onların ameliyatlarıyla ilgileniyorum. Ama uzun süreli iyileşmeyen bir yara çıktığında doktora gitmekten çekiniyorlar. Hani ya kötü bir şey çıkarsa, kötü bir şey çıkarsa artık tedavisi var bunların. Dolayısıyla biraz daha kendilerindeki e, semptomların farkında olsalar çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Tabii senin branşlaştığın bir konu da var değil mi?
Evet.
Ee, baş ve boyun kanserleri. Bu konuda neler söylemek istersin?
E, baş boyun kanserleri dediğimiz öncelikle ne hocam? E, işte ağız içinde dilin, dudağın, bademciklerin, çenenin, gırtlağın ya da e, boynumuzdaki tükrük bezlerinin kanserleri baş boyun kanserleri olarak adlandırılıyor. Bunların çok çeşitli tipleri var ama e, genellikle tedavisi cerrahi bu kanserlerin. Sonrasında radyokemoterapi de almak gerekiyor. Erken tanı olduğunda e, ve gerekli müdahale yapıldığında hastaların beş yıllık yaşama şansı yüzde doksanların üzerinde. Dolayısıyla tüm kanserlerde olduğu gibi baş boyun kanserlerinde de erken tanı hayat kurtarır.
Çok var mı bu tür vakalar?
Hocam aslında e, var. Şöyle söyleyeyim, erkeklerde, ülkemizdeki erkeklerde sıralamaya baktığımızda akciğer kanserleri öncelikle, prostat kanserleri, tiroid kanserleri, sonrasında gelen sıralamada baş boyun kanserleri. Aslında düşündüğümüzden çok daha fazla. Erkeklerde daha fazla çünkü m, sigara içimiyle birebir alakalı bu kanserler. E, kadınlarda sigara içimi daha az, erkeklerde baş boyun kanserleri daha fazla gözükmekte ülkemizde. Bu iki bin on altı yılında Houston'da, Amerika'da M D Anderson'da bir kanser merkezi var. Özellikle baş boyun kanserleri üzerine büyük bir merkez. Orada bir dönem bulundum. O dönemden sonra daha çok bu ameliyatlara eğilmeye başladım. Şu anda üniversitemizde bu ameliyatlarla ilgileniyorum, baş boyun kanserleriyle.
Evet. Belirtiler neler Bengü?
Hocam, e, uzun süren tedaviyle düzelmeyen ses kısıklığı ki bu gırtlak kanserinin en önemli belirtisi. Yine boyunda e, giderek büyüyen, ağrısız, sert, fikse boyun kitleleri ve e, dilde ya da dudakta iyileşmeyen yara. Bu üç kardinal semptom çok önemli. Böyle bir e, şey hissediyorsak mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine görünmemiz gerekiyor.
Evet. E, meslekte yeni hedefler diye soracağım. Var mı yeni hedeflerin?
Var olmaz mı hocam? Ben sizin öğrencinizim. <laughs> Her zaman yeni hedefler var.
Peki.
Şöyle bir e, Avrupa'da Cost Aksiyonu diye Avrupa Birliği'nin ülkelerinin oluşturduğu iki bin on yediden beri Türkiye'nin de dahil olduğu bir proje var. Bu oral kavite kanserleri dediğimiz dil, dudak, bademcik, yanak içi kısmını düşünelim, ağzımızın içi. O kanserlerle ilgili şimdi bir yapay zekayla erken tanıyla ilgili bir projemiz var. E, bu yaklaşık üç yıllık bir proje. Bir yılı bitti. iki yıl sonra inşallah tamamlanacak. Türkiye'den de iki hekim temsil ediyoruz ülkemizi. Şimdilik bu proje en önemli projem diyebilirim.
Evet. E, son olarak Bengü, e, vatandaşlara sağlık konusunda nasıl seslenirsin? E, ne yapsınlar? E, herhangi bir olumsuz durumda karşılaşmak için e, ön teşhis açısından neler söyleyebilirsin?
Yani hocam e, eski bir tabir vardır. Aslında herkes kendisinin doktorudur diye. Ona artık katılıyorum. Eskiden kızıyordum yeni mezunken ama ona artık katılıyorum. Yani kendilerini çok abartmamak kaydıyla dinlesinler. Eğer dediğim gibi iyileşmeyen ses kısıklıklarında, boyundaki yaralarda, ağız içindeki yaralarda ya da vücutlarında aksi giden bir şey olduğunda e, bir hekime başvurmak lazım. Bu aralar randevu almak zor sistemde, farkındayız onların devlet hastanelerinde ama yani e, sonuçta güzel bir şekilde e, rica edersek hiçbir hekim e, bunu geri çevirmez muayene şeyini.
Tabii üniversite hastanesinde çalışmakla devlet hastanesinde çalışmak arasında fark var.
Var.
Siz biraz daha rahatsınız değil mi? Araştırma açısından.
Aslında evet. Evet, ben biraz daha rahatım. Özellikle hocam e, akademik ilerleme aldıkça ben iki bin yirmi yılında doçent oldum. İşte inşallah iki yıl sonra e, profesör olmayı bekliyorum. Biz biraz daha rahatız. Şu açıdan rahatız. Bu devamlı bir hasta bakma, devamlı poliklinik yapma gibi bir zorunluluğumuz yok. Kendi poliklinik saatlerimizi kendimiz belirliyoruz. Biraz daha fazla yoruluyoruz çünkü gelen ameliyat vakaları bize daha komplike oluyor, daha karışık oluyor. Servisimiz biraz daha yoğun oluyor ama e, Genç meslektaşlarım eğer daha e, akademik şeyler yapmak istiyorsa üniversite her zaman için daha iyi bir imkan.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yıllar sonra seni gördüm. Çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum hocam sizinle görüştüğüme.
Başarılarının devamını diliyorum bundan sonra da.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Bandırma Kültür ve Eğitim Vakfı Özel Lisesi'nden öğrencim. Halen Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı e, balında görev yapan e, doçent e, Bengü Yaldız Çobanoğlu bizlerle birlikteydi. E, başarılarının sürmesini diliyorum ve onunla gurur duyduğumu da belirtmek istiyorum. Hoşçakalın.